Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ters trigonometrik fonksiyonlara başlayacağız. Şimdi kitaplarda yazan ıvır zıvırların dışında bugün yapmamız gereken şey, bazı yerleri bilmemiz gerekiyor. Normalde kolay bir konudur bu konu. Şimdi bir fonksiyonun tersinin olması için birebir ve örten olması lazım. Hocam ne alaka şimdi biz de arkları markları göstermeyeceğim. Hayır, önce arklardan önce bazı şeyleri bilmemiz lazım. Şimdi bir fonksiyonun birebir ve örten olması ne demek? Tamam, bunu öğrenmeyelim. Tamam, neyse. Trigonometrik fonksiyonlar birebir ve örten değildir en başta. Şimdi birebir ve örten değilse o zaman biz bunların tersini nasıl alacağız? Ancak ve ancak uygun bir tanım aralığı belirlenirse birebir ve örten olurlar. He. Şimdi bazen arklı soruları sizlerin yapamama durumları ortaya çıkacak arkadaşlar. Bugün bu sıkıntıyı ortadan giderelim. Şimdi kolay değerler için arklı soruları yapabiliyorsunuz. Ama işin içerisine eksilikler girdiğinde pek çoğumuzun kafası karışıyor. İşte özellikle ben bu arklı ifadelerde bunu belirtmek istiyorum. Birebir ve örten değildir trigonometrik fonksiyonlar. Birebir ve örten olmadığı için ancak uygun tanım aralıklarında birebir ve örten olabiliyorlar. Şimdi buna bakalım. Sinüs değerlerimiz biliyorsunuz ki eksi bir ile artı bir değerlerini alıyorlar. Kosinüs değerlerimiz eksi bir artı bir değerlerini alıyorlar. Tanjantımız eksi sonsuz artı sonsuz ve kotanjantımız eksi sonsuz artı sonsuz değerlerini alıyorlar. Şimdi normalde bunlar bizim çıkan sonuçlarımızdı. Sinüsümüz eksi bir ile artı bir sonuçlarını çıkarttırıyordu. Kosinüsümüz eksi bir artı bir sonuçlarını çıkarttırıyor. Bu aralıkta yani değerler alabiliyordu. Şimdi buralar bizim tanım kümelerimiz olacak. Yani bu açıları alabilecek. Ve işlemlerimin sonucunda sinüsüm eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki arasında değerleri alacak. Hocam eksi pi bölü iki artı pi bölü iki diyorsun. E peki burada sadece birinci ve dördüncü bölge var. İkinci ve üçüncü bölgeden yerler alamayacak mı? Hayır, alamayacak arkadaşlar. Kosinüs sıfır ile pi arasında sonuçlar çıkartabilir. Yani burada kosinüs üçüncü ve dördüncü bölgede ifadedeki değerler alamaz. Tanjantımız eksi pi bölü iki artı pi bölü iki. Hocam burasını yanlış mı yazdınız? Açık aralık mı olacak gerçekten? Evet arkadaşlar, tanjant burada açık aralık olacak. Çünkü tanjantımız eksi pi bölü iki ile artı pi bölü ikinin olduğu noktalarda tanımsızdır. Ve kotanjantımız sıfır ile pi arasında ve sıfır pi değerlerimiz açık aralık olacaklar.
Şimdi buralarda da gene tanımsız yapıyor. En önemli bilmemiz gereken şeyler. Arklı ifadenin sonucu kesinlikle ve kesinlikle bir açı çıkacak. X'li y'li ıvır zıvırlı bir şeyler çıkacak zaman zaman. Evet doğrudur. Peki buradaki x'li şeyler nedir? Onlar da birer açıdır arkadaşlar. Arklı ifadelerin sonucu şu aralıklarda olacak. Yani ben bu aralıklarda sonuç bulmak istiyorum. Anlaştık mı arkadaşlar buraya kadar? Şimdi devam edelim. Hocam bu ıvır zıvırları ben nasıl aklımda tutacağım? Şimdi bana bunun bir yolunu göster. Haklısınız, bunları gördüğünüz zaman biraz kafanız karışabilir. Şimdi şuna bakalım. Daha önceki dersimizde size sinüs ekseninin y ekseni olduğunu söylemiştik. Doğru mu? Buradaki y eksenimiz bizim sinüs eksenimizdi. O zaman y boyunca takip eden kimler var bunlara bakın. Y boyunca takip eden şu kısımlar var. Dikkat edin. Burası bizim sinüs bölgelerimiz. Kosinüsler, tanjant ve ark kotanjant bölgemiz. Şimdi hepsinde birinci bölge kesinlikle bir taralı bölge olacak. Şimdi birinci bölgeden başlayarak sinüsümüz sadece ve sadece birinci ve dördüncü bölgede değer alıyor. O zaman eksi pi bölü iki ve artı pi bölü arasındaki değer aralığını sadece ben tarayabileceğim sinüste. Peki kosinüs birinci bölge ve ikinci bölgede değer alabilecek. Sonucunuz eğer pozitifse birinci bölgedesin. Sonucu negatifse ikinci bölgedesin. Hocam kosinüs üçüncü bölgede de negatif değil miydi? Evet öyleydi ama tanımlı değil. Arkadaşlar neden ben aşağıları tarayamıyorum? Çünkü birebir örten olma durumuna aykırı oluyor. O zaman fonksiyonumun tersini alamıyorum. Ters trigonometrik fonksiyonlara aykırı bir davranış göstermiş oluyorum. Şimdi burası sinüstü. Kosinüs eksenimiz x ekseniydi. Bakın şuraya paralel bir şekilde gidiyor bu da. Şimdi sinüsle tanjantın durumları birbirine çok benziyor. Sadece eksi pi bölü iki ve artı pi bölü iki durumları açık aralık olacak arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda şurası x eşittir bir fonksiyonu. Bu bizim tanjant eksenimizde. Sinüs ekseni de bakın paralel durumdalar aynı zamanda. Ve sinüsle tanjantın tek fonksiyon olduklarını, ikisi de aynı karaktere sahip olduklarını unutmayalım. Bundan dolayı sinüs ve tanjant değerlerimiz eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki arasında. Kosinüsümüz C harfinden aklımızda kalsın. Buradaki C harfini de y eşittir x kare gibi düşünelim. Y eşittir x kare de sanki bir C harfine benziyormuş gibi düşünürsek bu aslında şöyle bir kosinüs yandan baktığımız zaman gibi aklımıza kalsın. Bakın şurada bir çift sayımız var. Doğru mu? Bu çift sayımızdan dolayı çift fonksiyon olduğu aklımızda kalsın. Yani kosinüs ve kotanjant değerlerimiz bizim çift fonksiyonlarımız arkadaşlar. Ve burada sıfır ile pi arası açık aralık kalacak. Bunu unutmayalım. Niye? Tanımsız bunlar.
Ve kotanjantımız, kosinüsümüz birinci ve ikinci bölgede. En önemli unutmamamız gereken yerler burası ve buralar karıştırılıyor arkadaşlar. Şimdi sorular üzerine baktığımız zaman biraz daha kafamız rahatlayacak. Sorulara bakalım. Şimdi arc sinüs bir bölü iki. Şimdi neyin sinüsü? Burada önemli olan sorumuz bu. Neyin sinüsü bir bölü iki idi? Neyin sorusunu sormamız bizim için önemli olacak. Neyin sinüsü? Evet arkadaşlar, neyin sinüsü bir bölü iki? Burada da açıları bilmemiz gerekiyor malum. Sinüs otuz dereceydi. Doğru mu arkadaşlar? O zaman ben buraya direkt otuz derece yapıştırıyorum. Tabi artık e, test sorularında veya öğretmenlerimiz yazılıda sorarken otuz derece yazamayacağız. Sizin sevdiğiniz cins otuz derece olduğunu biliyorum. Buraya otuz derece yazamayacağız. Bunun yerine pi bölü altı diyeceğiz arkadaşlar. Ark tanjant bir. Neyin tanjantı bir? Bu soruyu sormamız gerekecek size. Evet. Neyin tanjantı bir? kırk beş derece. Tanjant kırk beş derece birdi. Bunu da böyle yazamayacağız. Pi bölü dört diye yazacağız. Evet, soruyorum. Neyin kosinüsü kök iki bölü iki? kırk beş derece. Buraya da pi bölü dört diyorum. Neyin kotanjantı bir bölü kök üç? Evet arkadaşlar, burası da altmış derece olacak. altmış derecemiz de pi bölü üç. Evet, devam edelim. Durmak yok. Şimdi acaba eksilerde neler yapacağız? Sinüs eksi kök üç bölü iki. Evet arkadaşlar, sinüsümüz hangi değer aralıklarını alıyordu? Birinci bölge ve dördüncü bölgede sinüsümüz değerler alabiliyor. Peki sinüs normalde kök üç bölü iki hangi dereceydi? altmış dereceydi. O zaman birinci ve dördüncü bölgede değer aldığını unutmayalım sinüsümüzün. birde ya da dörtte değerler alabiliyor. Biri, eğer burası artı olsaydı cevabımız altmış dereceydi. Ama cevabımız artık altmış derece değil. Önünde eksi var. Dördüncü bölgeye kaydım ben. Eksi altmış derece. Yani sonucumuz eksi pi bölü kök üçtür diyeceğiz. Peki burada eksi kök üç derecemiz var. Sinüs ve tanjant değerlerimiz tek fonksiyonlar, ikisi de aynı aralıkta. Tanjantımızın açık olduğunu unutmayalım. Tanjant eksi kök üç. Normalde tanjant kök üç altmış derece. Peki eksi kök üç eksi altmış derece arkadaşlar. Yani eksi pi bölü üç diyorum. Peki burada daha garip garip sorular var. Bunlar neymiş acaba? Şimdi arklı ifadeler, mesela buradaki ark sinüs dediğim şey sinüsün Tersiydi. Şöyle de gösterilebilir. Bazen fonksiyonumuzun tersi şöyle mesela gösterilebiliyor ya. Bu tarzda bir şey düşüneceğiz. Evet, devam. Şimdi kosinüsümüz var ve kosinüsümüzün tersi var. Biz biliyoruz ki fonksiyonla bir fonksiyonun tersini bileşke işlemine soktuğumuzda ne geliyordu? Birim fonksiyon geliyordu. Birim fonksiyonumuz x diyorduk. Yani x'in kendisidir diyorduk. O zaman kosinüsle kosinüsün tersini işleme soktuğumuzda bunlar birbirlerini götürecekler. Direkt cevabımız yedi bölü beş. Evet, ark sinüsle sinüs dört. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Sinüsümüzün tersi ve sinüs. Bunlar da birbirlerinin tersi. Bileşke işlemine göre bunlar da birbirlerini götürecekler. Cevabımız direkt çat dört geldi. Evet, devam edelim. Ark sinüs, ark kosinüs eksi bir ve ark sinüs kök üç bölü iki. Peki kosinüsümüz nerelerde değerler alıyordu? Kosinüsümüz sadece ve sadece birinci bölge ve ikinci bölgede değer alabilir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, burada ark sinüs eksi bir değerimiz var ve burada ark sinüs eksi kök üç bölü iki değerimiz var. Şimdi burada neler yapabiliriz arkadaşlar? Kosinüs değerimiz birinci ve ikinci bölgede değerler alabiliyor. Sinüs değerimiz birinci ve dördüncü bölgede değerler alabiliyordu. Doğru mu? Peki. Buna göre kosinüsün eksi bir olduğu yer neresidir? Normalde kosinüs bir sonucu ne zaman ben elde edebilirim? Kosinüs hangi durumda bir derece oluyor arkadaşlar? Ee, sıfır derecede. Peki eksi bir ne zaman oluyor? yüz seksen derecede. O zaman ben buraya e, artı yüz seksen derece yani pi de yazabilirim. Peki ark sinüs kök üç bölü iki. Ne zaman kök üç bölü iki olur arkadaşlar? Evet. Normalde sinüsümüz bizim kök üç bölü ikiyi altmış derecede yapar ama burada eksi altmış derece diyeceğim. Evet, yüz seksen ile eksi altmışı toplarsak yüz yirmi derece veya buraya eksi pi bölü üç de diyebilirdik. O zaman da ne yapacak? Pi ile eksi pi bölü üç toplarsak iki pi bölü üç yapar. Bu tarz sorulara dikkat. İkili işlemli sorular verebilir size. Dalganıza gelmesin. Kosinüs birde ve ikide değerler alabiliyor. Burada negatiflik durumundan dolayı yüz seksen derece dedim. Buradaki negatiflikten dolayı eksiye kaydım, yani dördüncü bölgeye kaydım. Kosinüs ikinci bölgeye kayar. Yani co'lular ikinci bölgeye kayıyor. Sinüs ve tanjant dördüncü bölgeye kayıyor. En önemli dikkat etmemiz gereken şey burası. Evet, devam edelim.
Hem kosinüs verilmiş hem sinüs verilmiş. Şimdi bu tarz sorularda içerideki ifadeye x diyeceksiniz. O zaman bize ne soruyor hocam? Kosinüs x'i soruyor. Peki ben neye x demiştim? Arc sinüs üç bölü dörde x dedim. Evet. Şimdi sakin. Burada yapmamız gereken şey arc sinüs üç bölü dört x. Ben burada arc sinüsü yok etmek istiyorum. Sinüsün tersiyle neyi işleme sokarsam arc sinüsten kurtulurum? Evet, doğrudur. Her yerin sinüsüyle işleme sokmam lazım. Yani arc sinüsten kurtulmak istiyorum. O zaman her yerin sinini sinini alacağız. Buranın sinini alıyorum. Buranın sinini alıyorum. Böylece sinüsle arc sinüs birbirlerini yok etmiş oluyorlar. üç bölü dört eşittir sinüs x. Bakın sinüs x biliyorsunuz ve kosinüs x'i soruyor sizden. Hemen bir üçgenimizi çiziyoruz. X'lik bir, x'lik bir açımız var. Karşısı üç, hipotenüsü dört. Dikkat edin, bunu üç dört beş üçgeniyle karıştırmayalım. Karşısı üç, hipotenüsü dört. Şuraya beş diyemem. En büyük kenarım çünkü benim nedir burada? dörttür zaten. O zaman şurayı bulalım ilk önce. Pisagor bağıntısını yaparsak burası on altı. üçün karesi dokuz. dokuzda neyi toplarsam on altıdır arkadaşlar? yediyi. O zaman buraya kök yedi kalacak. Benden ne istiyor? Kosinüs x nedir diye istiyor. Evet, devam edelim. Kosinüs x komşu bölü hipotenüstü. Komşusu ne? Kök yedi. Hipotenüs dört. Güzel. Kök yedi bölü dört geldi cevabımız. Evet, devam. Verelim coşkuyu. Şimdi sinüs arc tanjant x demiş. Şimdi arkadaşlar bu sefer de buraya ben k diyorum. Benden ne istiyor? Sinüs k değeri nedir diye istiyor. Peki ben neye k dedim? Arc tanjant x'e k dedim. Şimdi arkadaşlar ben bu arklardan kurtulmak istiyorum. Lanet olsun bu arklara yeri geldiğinde diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hadi biz kurtulalım bu arklardan. Şuradaki ark tanjanttan nasıl kurtuluruz? Her yerin tanını tanını alalım ve bu ark tanjanttan kurtulalım. Devam edelim. Evet, tanını tanını alıyoruz. Ve böylece ne yaptık? Tanjant k oldu. Ve buradaki tanla arktan birbirini götürdü ve x geldi. Sin k'yı soruyordu bana. Elimde de tanjant k var. Tanjant k nedir? X bölü birdir arkadaşlar. Şimdi şurası bir açı. Dikkat ederim. K'lık bir açı açtım ben. Dik üçgen çizdim. Karşısında x var. Komşusunda bir var. birin x, birin karesi bir, x'in karesi x kare. O zaman burası kök içinde x kare artı bir olacak. Benden ne istiyor arkadaşlar? Sinüs k'yı istiyor. Karşısında x var. Hipotenüsünde kök içinde x kare artı bir var. O zaman karşısı x, hipotenüsü kök içinde x kare artı bir. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Dikkatli olalım. Yazılıda öğretmenlerimizin en çok sorduğu soru tarzıdır.
Devam edelim. Şimdi ne diyor arkadaşlar bizden? Bazen fonksiyonun tersini sizden isteyebilir. Fx eşittir iki tan üç x eksi bir eksi beş demiş. Bir fonksiyonun tersini alırken eminim öğretmenlerimiz söyle, söylemiştir ve siz de hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. X gördüğümüz yere y, fx gördüğümüz yere x diyorduk ve y, y'yi yalnız başına bırakmaya çalışıyorduk. Doğru mu? Burası x. iki tanjant üç y eksi bir eksi beş. Y'yi tek başına bırakmam lazım. Biraz etrafındaki tanjantın pislikleri temizleyelim mi? Şuradaki eksi beş karşıya atalım. X artı beş. iki tanjant üç y eksi bir. Her yeri ikiye bölelim arkadaşlar. X artı beş bölü iki tanjant üç y eksi bir. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz arkadaşlar? Her yerden ben bu artık y'yi yalnız başına falan bırakmak istiyorum. Y'yi bulmam lazım benim. Öndeki tanjanttan kurtulmak istiyorum. Ne yaparım? Her yerin ark tanjantını alırım. Böylece tanjanttan kurtulmuş oluruz. Devam edelim. Her yerin ark tanjantını alalım. Ark tanjant x artı beş bölü iki. Buradan da ark tanjantını alırsak tanjantla ark tanjant birbirini götürecekler arkadaşlar. üç y eksi bir. Şimdi y'yi yalnız başına bırakmak için ne yapıyoruz? Buradaki eksi biri karşıya atalım. Ark tanjant x artı beş bölü iki ve eksi biri karşıya attım, artı bir. Burada üç y'miz var. Her yeri ne yapıyoruz? üçe bölelim. Ve y değerimiz ne geldi arkadaşlar? Ark tanjant x artı beş bölü iki artı bir bölü üç geldi. Evet, böyle bir y değerimiz geldi. Bu y değerimiz nedir bizim? F'imizin tersi. Şimdi böyle sorunca ne kadar tatlı oldu değil mi? Açıktı soru. Fx eşittir böyle bir şeyde. Evet, cevap uzun sürmüş olabilir. Ama soruyu anlayabiliyorduk. Peki Ö S S'de veya bir öğretmenimiz olarak karşınıza bir yazılı kağıdında şöyle bir şekilde sorsaydı bunu. Fx fonksiyonu üç x eksi beş fonksiyonunun grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyon nedir? Allah Allah hocam, sen bize simetrikten bahsetmedin derste. Bu simetriklik nedir? Farklı bir şeyden mi bahsediyorsun? Acaba dönüşümlerden mi bahsediyorsun bize? Hayır arkadaşlar, dönüşüm falan yok burada. Y eşittir x dediğimiz şey x gördüğün yere y, y gördüğün yere x demektir. Yani burada fx'in tersi nedir diye soruyor sizden. Yani bunu demesinin kastı fonksiyonun tersi nedir? Bakın L Y S sınavında böyle bir soru karşımıza gelebilir. Ya da öğretmenler çakallığa yatıp sizi de böyle bir soruda düşürebilirler.
Sanki öğretmenim bize böyle bir şey öğretmediniz diyebilirsiniz. Alakası yok. Fonksiyonun tersini size öğrettiler. Ve y eşittir x doğrusuna göre simetrik demek aslında fonksiyonun tersini bulmak demektir. Evet, devam edelim. O zaman fonksiyonun tersi nasıl bulunuyordu? X gördüğümüz yere y, fx gördüğümüz yere x. Fx gördüğüm yere x yazıyorum. Sinüs y eksi beş. Evet, bu eksi beş karşıya attım. Ve ben y'yi tek başına bırakmak istiyordum. Y'yi nasıl tek başına bırakabilirim burada? Her yerin arksinüsünü alıyorum arkadaşlar. Evet, arksinüs ve buraya arksinüsünü alıyorum. Ne, evet, ne geldi? Arksinüs x artı beş. Arksinüs ile sinüs birbirini götürdü ve y geldi. Bu y dediğim şey nedir arkadaşlar? F'in tersidir. F'in tersi ne geldi? Arksinüs x artı beş. Böylece ne olmuş olduk biz arkadaşlar? Fonksiyonun tersini bulmuş olduk. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.